Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi burada 4 tane minderim, bir makasım, bir de bandım var. Bir de bu arada 2 tane boş minder ve bir tane bantlanmış. Şu şekilde bantlatılmış minder var. Biz bunlarla peki ne yapacağız? Minderlerden araba yapacağız. Malzemelerimizi saymıştık. Tekrar sayalım. Makas, bant, bir yapıştırılmış şu şekilde bant, bir yapıştırılmış bantla minder ama ikili. Kaç kişi istiyorsanız ona göre. Mesela bir yolcu olacaksa 3 tane, bir de garaj olacak. Neyse, siz devamını hesaplayın. Çünkü alanım birazcık az da. O yüzden ben hemen hızlıca geçmek istiyorum. Buna 2 tane, öbürüne 2 tane, öyle öyle gideceğiz. Şimdi nasıl yapacağız? Makasıyla. Şöyle bunu buradan kurtaralım. Şimdi tekrar bantlayacağız. Bunları bantlamak bayağı zor. Söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Bir daha bantladım ama bayağı havada kaldı. Orada bant olduğundan dolayıdır. Kesiyor, kesemiyorum. Kesilmiyor. Ya. Kesi dedim sana. Neyse, böyle yapalım artık. Böyle olacak artık. Ne yapalım? Böyle olacakmış. Böyle olsun. O zaman öbür minderleri bir koşu alıp geleyim ben. İki boş minderi de aldım, geldim. Şimdi bunları bantlayacağım. Yok. Öyle fazla sürer. Yok, az. Fazla az. Evet. Bunu da bunun gibi bantlayayım. Siz de bantlayın ha. Bantladım ve geldim. Bayağı dağıldı.
Bir dünya varmış. Bir dünya varmış, varmış. Bir dünya varmış. Bir dünya. Neyse. Ben bayağı saçma. İlk defa bir bantın üstüne oturacağım yalnız arkadaşlar. Zor mu? Evet. Bura garaj yani. Şimdi ben nasıl yapacağımı anlatayım. Arkadaşlar şimdi İnşallah sürebilirim. Ben bantlayayım. Bakın. Şöyle görüyorsunuz. Ha, şaka gibi. Aa! Evet, bir saniye. Evet, tekrar bantlıyoruz. Aynı yere. Hatta göstereyim. Bir saniye uzatayım bantı, hemen göstereyim size. Bakın. Böyle uzattım. İnşallah insanlar yapışmazlar arkadaşlar. Bitti. İşte araba. Hadi bakalım. Şoför koltuğuna şöyle bir oynatayım bakayım. Tren gibi oldu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar üzerine oturacağım şimdi. Bakın ne oldu. Haydi bismillah. Oh! Oh! En azından yapışmadım. Durun gidelim. Gitmeyi deniyorum ve olmuyor. Arkam. Evet, gidiyoruz. Oldu arkadaşlar. Oldu gibi. Ama sadece gibi. Bakınız. Şekilden şekile girdi yavrucak. Burada bir gerçekten insan olsa düşerdi. Şöyle bunun arasında, bunun arasında sağlamlaştırmamız lazım. Evet, tekrar biniyorum. Biniyorum. Yine biniyorum arkadaşlar. Bindim mi? Ya burada biri oturmasın ya. Burası da arka garaj olsun bence. Allah'ım gerçekten dönünce bir deli oluyoruz. Düz mü gitmek gerekiyor kardeşim? Ha? Şekline bakar mısın? Evet, ben bir kalkayım da bakın şekline. Ya tutarsa, ya tutarsa, ya tutarsa biri denk gelirse, ya tutarsa, ya tutarsa. Neyse siz rahat rahat sürün arkadaşlar. Sadece buraya biri oturur. En kötü buna tutunur. Bu da bu şoföre tutunur. Garajdaki şeyler de hiç kimseye tutunamaz. Bakın garaja şuraya bir şey olunca ve ben sürünce ne oluyor? Ne koyalım? Bebeği koyalım mı arkadaşlar? Şöyle. Gelin koyalım. Garajı mı koyalım? Oturma yerine mi? Bakın. Ho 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 ho. Hadi gidelim. Ya tutarsa, ya tutarsa, ya tutarsa bir denk gelirse. Böyle bir şarkı var. Benim de ağzım bugünlerde buna dolandı. Eşya yerine koyamayacağıma göre kocaman kızı garaj yerine koyalım. Ha, koyalım mı?
Koyalım. Ne yapacak bakalım. O şöyle bir atayım. Arkadaşlar şuna bakın. Şöyle. Evet, şimdi eşya yerine de ne koyalım? Oyuncak telefon ve oyuncak anahtar koyalım. Şimdi gidiyoruz. Haydi da bire. Şimdi sağlamlaştırmak için ne yapacağız? Şu bantın altını sokacağız. <laughs> Nasıl garip bir şey olacak ben de anlamadım. İnşallah çok garip olmaz. Yani o kadar garip olmaz. Aslında ben garip olacağını biliyorum ama ha, iyi oldu aslında. Darara. Durun bakalım nasıl oluyor şimdi. Kimler düşecek, kimler kalacak. Ölüm kalım meselesi gibi sanki bende. Evet, biliyorum. Bilemiyorum. Kalkacağım. Ve bineceğim. Ay, yanlış yere park etmişim. Şöyle bir düz yapıp. Oh! Ben her defasında böyle geri yuvarlandım galiba. O yüzden önce ben bineyim. Ölüm. Ben gerçek hayatta bu bebeği zor taşıyorum. Şimdi arabada nasıl rahat taşıyorum onu anlamadım. Böyle. Güzel oldu bence arkadaşlar. Sadece bebeği kucağınızda taşımanız gerekiyor. Çünkü bir insanlık, bir tane insan yerine bir tane de garajı işgal ediyor. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Takipte kalın.